Evet değerli takipçiler, yeni bir video ile karşınızdayım. Et televizyon ve sıhhat, televizyon ve sağlık. Şimdi asbahat televizyonu et-tilfazu, yani bir diğer adıyla fi asrina'l hadır cüz'en muhimmen fi hayatina'l yevmiye. Evet. Şimdi televizyon hale dönüştü, asbaha haline dönüştü. Fi asrina günümüzde, el hadır şimdiki yani günümüzde, şimdiki yüzyılda, cüz'en parça, mühimmen önemli, fi hayatine hayatımızda, el yevmiye günlük. Şimdi öznemizi başa alarak başlıyoruz. Televizyon şimdiki yüzyılda, asrımızda, günlük hayatımızda önemli bir parça haline gelmiştir. Ve huve o yukaddimu lena es-surete ma'al kelimeti fi şeklin cemilin. Evet. O ve huve o fotoğrafı kelime ile birlikte, yani konuşma ile birlikte, ses ile birlikte güzel bir şekilde bize sunuyor. Yukaddimu sunmak. Ve ma zâleti tahsiniyatu ve ta'dilatu tedhulu ala televizyoni. Ve ma zalet hala demek arkadaşlar. Halen devam ediyor. Tahsinat güzelleştirme, yani onarım, daha iyi hale getirme ve tadilatu değiştirmeler, değişimler. Tedhulu giriyor ala televizyon, televizyon üzerine. Evet. Yani şöyle söyleyelim. Güzellikler ve yapılandırmalar halen televizyonlara giriyor. Şimdi sevaun min nahiyeti sinaatihi em min nahiyetil irsali vel istikbal.
Sevaun em. Her ne kadar şöyle de olsa böyle de olsa demek. Her açıdan, her iki açıdan yani. Şimdi yani onun yapımı açısından da ya da verdiği mesaj ve gelecek açısından da olabilir demek istiyor. Yani bu iyileştirmeler falan her iki açıdan da oluyor. Hatta tasile ileyne es-suratu ma'as savti ala ekmeli vecihin. Ta ki fotoğraf ses ile birlikte en mükemmel şekliyle, en mükemmel yüzüyle bize ulaşıncaya kadar. Yani şöyle bize ulaşıncaya kadar. Ve a'zamu tatavvurin temme fi hizmeti televizyon huve itlaqul kameri sinai fil fadai. Evet. Şimdi tatavvur yani gelişme demek arkadaşlar. Temme yapılan, şimdi temme bir şeyin üzerine geldiği zaman onu meçhul hale çeviriyor. Yani tatavvur normalde mastar ama temme tatavvur ne oluyor? O zaman geliştirilmesi. Bakın şeye çevirdi. Meçhule. Şimdi kameru sina itlak atmak demek. İtlak. Hani talak diyoruz. O da aynı kökten geliyor işte salmak. Yani insanın eşini salması demek. Kamer normalde ay demek. Es-sinai yapay demek ama yapay ay demek, suni ay demek. Yani o da işte uydu demek arkadaşlar. Fada, feza diyoruz ya Türkçe'de. O da uzay boşluğu demek yani. Boşluk. Televizyon hizmetinde en büyük geliştirilen şey o şu ki Uydunun uzaya atılmasıdır arkadaşlar. Haysu yeduru havlel kurretil ardiyeti key yenqula surete vel ma'lumati min eyyi kutarın minel alem ile televizyon. Evet. Liyaraha muşahidu vakte vuku'iha. Evet. Şimdi öyle ki, haysu öyle ki izleyici gerçekleştiği anda görsün diye fotoğrafları ve bilgileri dünyanın herhangi bir ülkesinden, evet, televizyona, bakın televizyona nakletmesi için dünya etrafında dönüyor. Bu uydu yani. فَالْآعِلَةُ الَّتِي تَجْلِسُ فِي بَيْتِهَا فِي طوكيو مَسَلًا تستطيع أن تشاهد مباشرة احتفالا وطنيا في روما. Evet. Şimdi örneğin Tokyo'da evinde oturan aile direkt, yani doğrudan Roma'da olan milli bir kutlamayı izleyebilir arkadaşlar. Şimdi testati'u yapabilir demek. En tuşahide ikisi beraber olunca şöyle demiyor. Tuşahide normalde o da izlemek demek. Şimdi izlemeyi yapabilir demek yerine direkt ikisini beraber, çünkü bu zaten testati'u yardımcı fiildir. İkisini beraber izleyebilir şeklinde kısaltarak söylememiz gerekiyor tercümede. فَالتَّلَفِزْيُونُ يُعَدُّ وَسِيلَةً ضَرُورِيَّةً لِلثَّقَافَةِ وَقَضَاءِ الْفَرَاغِ وَأَصْبَحَ مُعْظَمُ şurada dursun. Şimdi televizyon Kültür ve boş vakti geçirmek için, bitirmek, kaza bitirmek, geçirmek için zorunlu bir araç sayılıyor. Ve asbaha mu'zamun nas yufaddilunehu ala sinema vel mesrahi. Evet. Şimdi insanların çoğunluğu onu, bakın şuradaki zamir, onu sinema ve tiyatro ya tercih edecek hale geldi. Bu şekilde bakın şey yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi faddale ala ile birlikte geldiği zaman tercih etmek demek. Kur'an-ı Kerim'de yeri gelmişken şunu da söyleyelim. Yahudiler için işte faddalnahum alel alemin vesaire diye geçiyor. Onları herkese tercih ettik falan. Bizim meallerde bu üstün tuttuk falan diye şey yapılıyor. Burada yanlış, yani bir hata var. Niye? Çünkü biz biliyoruz ki işte inne ekremakum indallahi etkakum. Allah katında en iyi olanınız, en takvalı olanınızdır. Yani ayrıca yani milliyetçilik filan, hani bir kavmin başka bir kavimden üstün olduğu tezini İslam'da biz zaten reddediyoruz. Şimdi bir taraftan biz böyle meal verdiğimiz zaman daha sonra da Yahudiler kendilerini daha üstün tuttuklarında biz bu sefer bundan da şikayetçi oluyoruz. Oysa kendi meallerimizde onları sizi üstün kıldık falan biliyorsun. Bir de çok Yahudilerle alakalı çok sayıda ayeti kerime var. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar faddale, buna güzel anlam vermek lazım. Araplar bu şekilde anlam veriyorlar. Faddale ala, üstün değil, tercih etmek. Yani her tercih ettiğin şey üstündür demek değildir bu. Orada başka bir şey söz konusu. Neyse. Şimdi ve ma'a zâlike fettelevizyonu leyse kulluhu hasenatin. Evet. Şimdi ve ma'a zâlike, bununla birlikte televizyon Hepsi güzellik değildir. Yani hep olumlu şeyler değil yani. Fehuve silahun zu haddeyn. O iki başlıklı bir silahtır. Şimdi yadurru ve yenfa'u, zarar da verir, fayda da verir. Ve min ehemmi seyyiati televizyon ennehu yu'athiru fi nefsiyeti sigar. Televizyonun en önemli kötülüklerinden birisi şu ki çocukların psikolojisine etki ediyor. Ve rubbema yunemmi fihim ragbetel unfi. Evet, rubbema belki demek arkadaşlar. Rubbema belki demek. Şimdi çocuklarda, bakın fihim çocuklara gidiyor. Çocuklarda şiddet eğilimini, düşkünlüğünü, isteğini, rağbet, hepsini söyleyebiliriz. Geliştirebilir. Evet, geliştirebilir. İkisini bu şekilde. Yani bu da belki demek zaten. Ve yub'iduhum anil kitabi, onları kitaptan, ve yub'iduhum onları uzaklaştırıyor, anil kitabi kitaptan. Ve yuharriku fihim garaize dahiliyeten, onlarda iç güdüler, içgüdüleri tahrik ediyor. Ev yuveccihuhum tevcihen gayre selimin. Evet. Ya da onları sağlam olmayan bir yöne yönlendiriyor arkadaşlar. Ve yuttehemu televizyonu bi ennehu mes'ulun anil ittirabi fil muctema'i. Şimdi öznemiz başa. Televizyon Toplumdaki ızdıraptan yani huzursuzluktan sorumlu olarak suçlanıyor. İttiham. Ve mes'ulun eydan an haletil bu'di vel ihtilafi beynel âbâi vel ebnâi fil avâtifi vel efkâri. Evet. Ve yine babalar ve çocuklar arasında duygularda ve fikirlerdeki ihtilafı ve uzaklaşma durumundan sorumludur. Sorumludur. Yani onların birbirlerinden uzak olması, aralarında ihtilafın meydana gelmesinden televizyon sorumlu diye suçlanıyor. Emma minen nahiyeti sıhhiyeti. Evet. Fe inne televizyona aydan آثارا سيئة مباشرة أو على المدى البعيد. Ancak şöyle diyoruz. Ancak sağlık açısına geldiğimizde televizyon yine direkt ya da uzun, bakın uzun vade, medel ba'id uzun vade birlikte, uzun vadede kötü etki bırakıyor. Kötü etkide yani kötü bir etkidir demek. Hâzâ ize lem nura'i husne istimalihi. Evet. Bu işte güzel, bakın güzel kullanmaya özen göstermediğimiz zaman, yani güzel kullanmadığımız zaman, iyi kullanmadığımız zaman olumlu olarak işte bu zararları vardır. Fettelevizyonu yuhrimuna minen nevmi ve yu'zil ayne. Evet. Şimdi televizyon Uykudan mahrum bırakır bizi ve göze acı verir. Gözü acıtır. Ve yec'alul insane asabiyen, insanı sinirli kılar. Ve yukallilu el harekete, hareketi azaltır. Ve huve es-sebebu fi alamir ra'si ve zahri. O baştaki ve sırttaki ağrının sebebidir. Evet.